Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda KPSS şartı olmadan farklı branşlarda Kızılay'a işçi ve memur alımı gerçekleştirilecektir. Hangi branşlarda alım yapılacak? Başvurumuzu nereden gerçekleştirebiliriz? Bu konularla ilgili bilgi verdikten sonra videomuzu sonlandırmış olacağım. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeniz, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz olacaktır. Çünkü süreçte birçok kamu kurumuna personel alımı gerçekleştiriliyor. Bizler web sayfamız aracılığıyla Instagram üzerinden tüm duyuruları sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Alım yapılacak kadrolardan bahsetmiş olacağız. Taşımanız gereken özellikler ilgili branşı kapsayacaktır arkadaşlar. Branşlarımıza baktığımız zaman kulak burun boğaz uzmanı, muhasebe uzmanı, yaşlı bakım teknikeri, satın alma uzmanı, doktor branşında alımlarımız gerçekleştirilecek, araştırma ve geliştirme uzmanı, makine mühendisi, insan kaynakları uzmanı, dikim yapıştırma ustası alımı gerçekleştirilecektir. Başvurularımızı online olarak sistem üzerinden gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Sayfanın linkini yorumlar kısmına sabitlemiş olacağım. Sizler de ilgili linklere tıklayarak başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz ve şartları sağlayan arkadaşlarınızla lütfen ilgili videoları paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. İlgili alana tıklıyoruz arkadaşlar. Otomatik olarak başvuru yapılacak alan karşımıza çıkmış olacaktır. Hangi branş sizlere uyuyorsa ilgili alana tıklayarak başvurularınızı gerçekleştirebilir. Güncel olarak birçok kuruma personel alımı gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Hiçbir ayrım yapılmadan Instagram üzerinden tüm duyurular sizlerle paylaşılıyor. Mutlaka bizi takip edin arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.